Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımızla ilgili yepyeni güncellemeler var ve dolayısıyla da sizinle paylaşacağız tek tek. Bir taraftan da bu videonun içinde bu dönemde, yani Eylül ve Ekim ayının ortasına kadar geçen seneki bizimle çalışan öğrencilerimiz ne yapmışlar, kaç net yapıyorlarmış ve senin hedefine ulaşman için kaç nete doğru gitmen gerekiyor, bunu konuşacağız. Şimdi kanalımızla ilgili biliyorsun, öncelikle katıl butonu artık geldi. Dolayısıyla da katıl butonu vasıtasıyla kanalımıza üye olan arkadaşlarımız artık bir takım ayrıcalıklardan yararlanacaklar. Mesela gümüş üyelik sahibiyseniz arkadaşlar haftada 2 video sizinle beraber olacak. Canlı yayınlarımız olacak sizinle beraber. Ve belki bazı yayınlarda da özellikle de sabaha kadar ders çalışma videolarında ya da belli bir saat dersin başında kaldığımız canlı yayın videolarında özellikle de gümüş üyelikten yararlanan arkadaşlarımız faydalanabilecekler. Bunu söyleyeyim. Bir başka üyelik yine arkadaşlar altın üyelik. Evet, altın üyelikte ne olacak? Online dershane sistemini direkt olarak bu kanalda bulabileceksin. Yani ben eğer altın üyeysem istediğim hangi konu varsa hiç fark etmez. TYT ya da AYT'de istediğin konudan videoyu bulabileceksin kanalımızda ya da hiç bulamadığın bir videoysa talep edebileceksin ve biz de o videoyu senin için özel hazırlayacağız. Altın üyelik alan arkadaşlarımız için ister TYT olsun ister AYT olsun hiç fark etmez. Tabii ki bu konuyu en derinlemesine çalışabilecek, süre sınırı da koymayacağımız, yani bazen bazı videolar biliyorsunuz ki YouTube'daki izlenme algoritmasına göre biraz daha kısa çekiliyor. Ama şimdi altın üyelik alan arkadaşlarımız için bu videolarda hiçbir şekilde süre sınırı olmadan senin anlayabilmeni biz merkezde tutacağız. Onu özellikle söylemiş olayım ve eğitmenlerimiz seni bekliyorlar. Hangi konuyu istersen altın üyelik sahibi arkadaşım ister türev iste, ister integral iste, istersen özel soru çözümü iste, hiç fark etmez. Senin için özel bir videoyu hazırlayıp hemen seninle paylaşacağız. Ve bir de elmas üyelik alan arkadaşlarımız var. Evet, elmas üyelik alan arkadaşlarımız da altın üyelerin aldığı bütün hakları tabii ki alacaklar. Online dershaneyi alacaklar. Bir taraftan tabii ki ne yapacaklar? Yine gümüş üyelik hakkı kazanan alan arkadaşlarımızın yine o canlı yayınlardan, ekstra canlı yayınlardan faydalanabilen arkadaşlarımızın yine videolarına sahip olabilecekler, erişebilecekler. Bazı video içerikleri yine arkadaşlar tamamen katıl butonuna yönelik olarak çekilecek. Yine onu söylemiş olayım. Ama elmas üyelik alan arkadaşlarımız için ekstra ne olacak biliyor musunuz? Onu söyleyeyim. Ekstra birebir danışmanlık olacak arkadaşlar. Yani online üzerinde, online platformda Sevgili arkadaşım, eğer ki birebir bir program hazırlatmak istiyorsan, birebir bir ilgi istiyorsan aylık bir görüşme günün olacak. Onun dışında problem yaşadığın dakika itibariyle bize WhatsApp'tan ulaşabileceksin. Çalışma koşulların, çalışma disiplinin ve sana özel tüm içerikler, yani işte kitaplarından tut konularına kadar her şeyi birebir biz planlamış olacağız. Dolayısıyla da elmas üyelik alan arkadaşlarımız da bu birebir süreçten, danışma sürecinden yararlanabilecekler ve eğer ki birebir bir danışmanlık değil de birebir bir psikolojik danışma almak istiyorlarsa da yine Türkiye çapında benle beraber birçok arkadaşımız bu psikolojik danışma sürecinde senin yanında olacaklar. Onu da söylemiş olayım. Yani istediğin hocayı seçme şansında olacak, istediğin içeriği seçme şansında olacak ve dolayısıyla da katıl butonu sana çok şey katacak sevgili arkadaşım. Öncelikle bunu söylemiş olayım. Şimdi gelelim arkadaşlar. Evet, Eylül ve Ekim aylarında TYT ve AYT netlerinde nerede olmak istiyorsun ve neredesin? Bir kere bunu konuşalım. Neden biliyor musun? Şimdi Eylül ve Ekim aylarına baktığın zaman çok kritik aylardır. Aslında böyle çok hızlı işe girdiğimiz, çok böyle güzel çalışmalarla başlayıp bir taraftan da böyle hafiften de sıkılabileceğimiz bir dönemdir bu ay. Peki o zaman karşımıza böyle bir şey çıktığında ya arkadaş, ya şimdi geçen senelerde hazırlanan arkadaşlarımız, öğrencilerimiz acaba kaç net yapmışlar? Mesela şimdi geçen sene ilk 10.000'e giren, ilk 5.000'e giren, ilk 10'a giren öğrencilerimiz var. Bizimle beraber hazırlanıp bu hazırlığın sonucunda inanılmaz güzel dereceler yakalayan arkadaşlarımız var. Ben ortalama çok fazla sizi sıkmamak adına sevgili arkadaşlar hemen bunlardan çok kısacık bahsedeceğim ve başlangıçtaki netlerini de söyleyeceğim size. Yani Eylül ayı içerisinde ortalama kaç net yapmışlar, kaç netle başlamışlar bunu söyleyeceğim. Bir de derecelerini söyleyeceğim ki karşılaştırabilesin. Bu çok önemli bir ayrıntı, özellikle belirtmiş olayım. Peki buradan kendimize bir ders çıkaracağız. Çalışma konusunda, özellikle de programlı çalışma konusunda kesinlikle taviz vermeyin sevgili arkadaşlar. Çünkü bugün belki çok çalışacaksın, az sonuç alacaksın ama yarın biraz daha böyle işin bileşenlerini tam böyle rayına oturtup çok daha iyi sonuç alabileceğin günlerde gelecek. Eğer ki sonuç alamıyor isen onu söyleyeyim. Şimdi karşımda mesela arkadaşlar bilgisayarım karşımda, hemen ben de bilgisayarıma bakıyorum ve sana ilk 10.000'e giren bir öğrencimin sayısal sıralamasında ilk 10.000'e giren bir öğrencimin netlerini paylaşıyorum sevgili arkadaşım. Bakın başlangıç netleri, yani Eylül ve Ekim'e doğru olan netlerini paylaşacağım. Bir deneme hemen karşımda.
Ve öğrencimin başlangıçtaki Türkçe neti sevgili arkadaşlar 25'miş. Bakın ilk 10.000'e giren bir öğrencinin bu dönemdeki netlerini paylaşıyorum. Tabii ki bütün öğrenciler aynı değil. Bütün öğrenciler benzer netleri yapmıyorlar. Ama şunu söylemek istiyorum. Bu netlerden nereye gidebileceğini hesap et. Yani ilk 10.000'e girerken evet tabii ki bu netlerle girmedi ama başlangıç netleri bu olan bir öğrenci de demek ki netlerini çok daha iyi bir şekilde dönüştürebiliyor. Bakın başlangıçta Türkçe'de öğrencimiz 25 yapmış arkadaşlar. Şimdi geçiyorum hemen öğrencime. Evet, tarihte kaç yapmış hemen ben sana onu söyleyeceğim sevgili arkadaşım. Tarihte kaç yapmış öğrencimiz? Bakıyoruz sevgili arkadaşlar. Evet. Tarih dersinde sevgili arkadaşım 4 neti var. 4 neti var. Sonra geliyorum coğrafyadaki netini söylüyorum sevgili arkadaşım sana. 2,5 neti var coğrafyada. Sonra geçiyorum felsefede tek tek söylüyorum 1,5 net yapmış. Belki büyük ihtimalle felsefe dersini önemsememiş olabilir. Başlangıçta olabiliyor çünkü. Sonra geçiyorum din kültüründen yine 1,5 net yapmış sevgili arkadaşım. Şimdi kafanda bu netleri toparla. Çünkü yani kim ne yapıyor sorusunun cevabını da bulmuş olacaksın. Ama başlangıçta burada ama sonuçta ilk 10.000'e girdi. Bu öğrenci ve tıp fakültesinde şu anda, onu da belirtmiş olayım. Sonra geçiyorum hemen TYT matematikte net olarak söylüyorum arkadaşlar 19,5 net yapmış öğrencimiz. Bizimle hazırlanan bir öğrencimiz. İsteyen olursa da arkadaşlar birebir de görüştürebiliriz. İletişim bilgilerini de veririz öğrencimizin. Öncelikle onu da söylemiş olayım. Geçiyorum arkadaşlar. Fizikte kaç net yapmış? TYT fizikte kaç net yapmış? 2 neti var öğrencimizin TYT fizikte. TYT kimyaya geçiyorum arkadaşlar. 2,5 net yapmış. Ve yine baktığımız zaman arkadaşlar TYT biyolojide de 3 net yapmış öğrencimiz. Şimdi diyeceksiniz ki hocam belki de çok zor bir denemeydi. Arkadaşlar başlangıçta peki siz şunu garanti edebiliyor musunuz? Belki de sizin girdiğiniz denemeler de gerçekten belki bir tık üstte denemeler. Çok kolay denemeler değil. Bunu garanti edemiyoruz. Dolayısıyla başlangıçtaki netleriniz belki bir problem gibi algılanabilir ama her şey değil. Ve bizim bunu nasıl ileriye taşıyacağımızı düşünmemiz gerekiyor. Bunu da bence unutmayalım sevgili arkadaşlar. Şimdi geçiyorum. Alan matematikte AYT'de yaptığı neti söylüyorum arkadaşlar. 9 net. Evet, 9 net yapmış öğrencimiz. Geçiyorum. AYT fizikte arkadaşlar 4 net yapmış.
Geçiyorum. AYT kimyada arkadaşlar 3.75 neti var. Ve yine arkadaşlar AYT biyolojide 5 net yapmış öğrencimiz. Şimdi bu öğrenci baktığınız zaman diyeceksiniz ki hocam bu öğrenci nasıl olmuş da ilk 10.000'e girmiş diyeceksiniz. Ama arkadaşlar başlangıçtaki netlere bu kadar çok fazla takılmaya gerek yok. Yani ben bu kadar yaptım, ben bu kadardan ötesine geçemem. Hayır bak sakın öyle düşünme. Sakın öyle düşünme. Bu söylediğim öğrenci isteyen olursa birebir de görüştüreceğim. Sevgili arkadaşlar ama kural şu. Başlangıçta nasıl başladığın önemli ama daha önemli bir şey var. Nasıl bitirdiğin. Evet, bitiriş sürecini birlikte götüreceğiz. Bu arada sevgili arkadaşlar şunu da söylemeden geçmeyeyim. Kanalımızda bundan sonra haftada 2 video hazırlamayı düşünüyoruz. Bir tanesi sınav hazırlık videosu ama diğeri de senin psikolojine hitap eden videolar olacak. Onu da şimdiden söylemiş olayım. Evet, başlangıcın ne olursa olsun, bitirdiğin yer iyi olsun ama bizimle çok daha güzel bir yerde olsun. Haydi bakalım şimdiden kendine çok iyi bak. Hoşça kal ve yeni videolarla bizi takip etmeyi ve abone olmayı unutma. Bay bay.